Park etti ama el frenini çekmeyi unutmuştu. Park halindeki araba yokuş aşağı son sürat kayıp bir kuyumcuya daldı. Sırada tehlike dolu kazalar var.
Sürücü el frenini çekmeyi unutmuştu. Yokuş aşağı kayan otomobil kuyumcuya daldı. Bursa Nilüfer'de el freni çekilmeyen araç metrelerce kaydı, facianın eşiğinden dönüldü. Geri geri yokuş aşağı kayıp kuyumcuya çarpan otomobil iş yerini darmaduman etti. Kazada şans eseri kimse yara almadı ama beş yüz bin liralık maddi hasar oluştu. Ara sokakta geri manevra yapıp dönecekti. O dönüşü yapana kadar arabayı haşat etti. Şanlıurfa'da bir sürücü yanlış caddeye girince vitesi geri taktı. Dar sokakta aksi yöne dönmek isterken çöp konteynerine ve kaldırıma defalarca çarptı. Tamponu az daha yere bırakacaktı. O halde yola devam etti. Daha yirmi yaşındaydı Sefa. Motosikletiyle yaptığı kaza sonu oldu. Muğla'nın Fethiye ilçesinde saat gece yarısını geçmişti. Genç motosikletli sola dönüş için ani manevra yapınca seyir halindeki araçla çarpıştı. Motosiklet sürücüsüyle birlikte metrelerce savruldu. yirmi yaşındaki Sefa Çavdır o kazada can verdi.